Bu serüven şöyle başladı. Ben o zamanlar doksan iki senesinde İzmir'den gelmiştim. Okulum bitmişti. Yüksek Ticaret Lisesi'ni bitirmiştim. Böyle tesadüfen Hürriyet Gazetesi'nde bir ilan gördüm. Datfer G M B H muhasebeci arıyor. Ben de oraya bir telefon açtım. Dediler hemen başla gel. Hemen başladım. Kendimi şeyde gördüm. Ee, otuz sene sonra bu firmada kendimi Geschäftsführer olarak gördüm. Çok mutluyum. Çok da gururluyum kendimden. İyi şeyler başardığımı düşünüyorum. Çünkü e, biz burada meslek eğitim veriyoruz gençlere. Onlar da çok güzel yerlere geldiler. Onlarla da gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Biz burada muhasebe işi yapıyoruz. Maaşları yapıyoruz. E, problemli olan insanlar mesela Arbeitsamt'la ilgili problemleri olanlarla yardımcı yol gösteriyoruz. Tabii bir Steuerberater'larla beraber çalışıyoruz. Her şeyi hazırlayıp ona veriyoruz. O devamını maliyeye gönderiyor. Tabii bir kadın olarak, en önemlisi bir kadın olarak kadınlarımız kesinlikle bunu bir ders alsınlar, hani şey görsünler, buradan bir e, yola çıksınlar. Bir kadın her şeyi başarabilir. Tabii ki eğer tabii Nilüferler çoğalırsa ben çok mutlu olurum. Gençlerimizi kesinlikle bu mesleğe eğitmemiz lazım, yol göstermemiz lazım. Çünkü çok zevkli bir iş. Bütün gençlerime tavsiye ederim. Bana destek olanların ilk başta kızım, beyim, ailem bana çok destek çıktı. Onlar, onlardan Allah razı olsun. Ki iyi günlerim de olmadı. Hep her şey iyi günden ibaret değil ama bundan beş sene önce ben e, sağlığımdan bir problem yaşadım. E, onun için iyi günler değildi ama benim buradaki elemanlarım sağ olsunlar. Onlar da bana destek çıktı. Bana yol gösterdiler. Bana yardımcı oldular.
Nilüfer Hanım yirmi beş yıl önce kendisi önce Ausbildung eğitime başlayıp daha sonra bu şirketi devralıp buralara kadar getirmesi gerçekten Duisburg gibi bir yerde, nüfusunun üçte birden fazlası yabancı olan bir yerde örnek bir kişiliği var. Gerçekten her türlü zorluklara rağmen bugünleri getirdi. Burada eğitim alan gençlerimiz var. Burada çalışan elemanlar var. Kendi hastalıklarına rağmen kendi geçirdiği hastalık döneminden sonra Hala dirençli, hala başarılı, hala eline gelen her şeyi yapıyor. Gerçekten Duisburg için çok önemli bir kişiliği var. Biz kendisine örnek gösteriyoruz. Ne zaman derse kendisine destek oluyoruz. Bugün burada olmaktan da gurur duyuyorum. Kendilerine Duisburg Belediyesi'nde her türlü destek, ne istiyorsa hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben Nilüferlerin sayısı artsın Duisburg'da diyorum. Örnek işler olsun çünkü ileride bunlara ihtiyacımız var. Örnek işlere ihtiyacımız var. Başarılı kişilere ihtiyacımız var. Ben inşallah ellinci yılında da Nilüfer'i burada işin başına görmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum bugün sizin de katıldığınız için.
Merhabalar. Bugün Datver G M B H'nın bürosundayız. Çok güzel bir gün. Datver'in yirmi beşinci yılın dönümünü bugün burada beraber kutluyoruz. Birkaç kelime firma Datver ve Nilüfer Hanım'ın hakkında ben konuşmak istiyorum. Nilüfer Hanım'ı yirmi iki yıldır tanıyorum. Kalbi güzel, kendi güzel, yardımsever ve etrafındaki tüm insanları benimsemiş bir şekilde çok değerli bir insan bizim için. Dernek olarak, Umut Yolu Derneği olarak da yirmi iki yıldır bizim bütün işlerimizde bizlere yardımcı olarak bizleri desteklemiştir. Buradan yirmi beş yılı için onu bütün kalbimizle kutluyoruz. Bütün ekibini kutluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Daha nice yirmi beş yıllar diyoruz.